Artık çocukluk bitti. Bugünden itibaren eğitim göreceksiniz. Her gün mektebe gidip iyi, güzel, bilgili, ahlaklı cariyeler olmanız için eğitileceksiniz. Her söyleneni öğrenir. Usulünce yaparsanız bu sarayı size cennet. Yapmazsanız cehennem ve bi'sel masır. Bu böyle biline. Hadi şimdi sıraya. Aferin. Başınızı eğin. Başını eğ. Anladın mı söylenenleri? Tamam mı? Anladım. Tamam. Orası gözdelerin katıdır. Gözde ne? Hünkar seni beğenirse yerin orasıdır. Hünkarın yatağına da altın yoldan gidilir. Ama akıllı, laf dinlenenleri geçer o yoldan. Allah'ını seversen Allah'ını seversen. Hestur! Tamam. Sıraya, sıraya, sıraya. Bey kafana. Başınıza iyi selam verin. Kafanızı kaldırmayın Sultan geçene kadar. Süleyman. Dayı! Sümbül! Evet, efendim. Bakın şuna nesi varmış. Sümbül! Ünkarım, Arzu Odası'na gitmiyor muyuz? Ben size ne dedim ha? <laughs> Kafanızı eğin bakmayın demedim mi? Baktığın yetmedi sultanın adını söyledin. Bir de üstüne şak diye bayıldın. <laughs> ah, bey ecvafi vavi. Sen kim sultanın adını Süleyman diye söylemek kim? Sen mi koydun koskoca sultanın adını? Had bilmez terbiyesiz. Meşkane dönüşü vereceğim senin cezanı. как на лицо очень привлекательный. Прыгну вас. Сумасшедший Алекс. Как ты потеряла сознание? Вечером в каюте я как на сознание.